Filhakika Ebu'l-Hasan Harakani zuhur ettiği zaman Hazreti Bayezid Bistami'yi rüyada gördüğünü ve irşadına mazhar olduğunu ve feyzine müstağrak bulunduğunu söyledi. on iki sene onun türbesinde hizmet etti. Ona ait kelamlardan, menkıbelerden istifade etti. İlmini, irfanını artırdı. Âli makamlara yükseldi. Zamanının bir tanesi oldu. Yollarını devam ettirdi. Hazreti Bayezid'in türbesinden her ziyaret esnasında ayak üzere durur, Fatiha ve İhlas okuduktan sonra ey bari Huda, Bayezid'e ata ve bahiş buyurduğun hikmetten ve giydirdiğin libas-ı marifetten bir nasip de izzet ve celalin hakkı için Ebu'l Hasan kuluna ihsan eyle diye tazarru ve niyazda bulunur, avdet ederdi. Türbeden ayrılırken yüzü hep türbeye dönük olurdu. Yatsı abdestiyle sabah namazını kılardı. on iki senelik hizmetin sonunda Hazreti Bayezid'in manevi işaretiyle irşada mezun, tarikat neşrine memur kılındı. Ebu'l Hasan orada bulunduğu müddetçe Hazreti Bayezid'in manevi emri ile Fatiha'dan başlayarak Kur'an-ı Azimüşşan'ı tefsir ederek hatmeyleyip zahir ve batın ilimlerinin cümlesinin kapıları kendisine açıldı. Sabrı, sebatı, keşfi, kerameti dillere destan idi.